Çocuklar, bugün dersimizde bitkiler konusuna geçeceğiz. Sırayla gidiyoruz. Bir önceki konumuz protistlerdi. Protistler alemini izledik. Zoom'da da yaptık. Bitkiler alemini bir kere daha tekrar edeceğiz. Zoom'da birazcık bahsetmiştim zaten. Orada da anlatmıştık. Bitkiler ökaryotik canlılardır. Yani gelişmiş canlılardır. Bizim gibi çekirdek ve zarlı organellere sahip canlılardır. Hani protistler aleminden başladık demiştik ki bakteri ve arkeler prokaryotik canlılardır. Zarlı organelleri yoktur, çekirdekleri yoktur dedim. Ama protista, işte bitkiler, hayvanlar, mantarlar aleminin tamamında çekirdek ve zarlı organeller bulunur. Ve bunlar ökaryotik canlılardır dedik. Şimdi çok hücrelilerdir. Zaten bitkinin tek bir hücreden oluştuğunu söyleyemeyiz. Ne diyeceğiz? Çok fazla hücresi var. Ototrof beslenir diyor. Evet, kendi besinini kendileri üretirler. Bize oksijen üretirler. Organik besin dediği glikozdur. C6H12O6 formülüdür. Oksijen üretir, organik besin üretir. Peki neleri dönüştürerek besin ve oksijen üretir? Bizim doğaya verdiğimiz karbondioksit, canlıların saldığı karbondioksit ve topraktan aldığı suyu ışık, güneş ışığı ve klorofil denilen pigmentle birleştirerek besin ve oksijene çeviriyor. Nerelerde bu olay gerçekleşiyor? Klorofil pigmentinin olduğu, ışığın olduğu bitkinin her kısmında, yani yeşil renkli kısımlarında çocuklar besin üretimi gerçekleşir. Yapraklarda fotosentezle üretti glikozu. Çok fazla besin üretti. Bunu nerelerde depo edebilir? Kökünde, gövdesinde, tohumunda depo edecek. Ama glikoz olarak değil, basit şeker olarak değil, artık depo ettiği için onu nişasta olarak, yani glikozun paketlenmiş haline biz nişasta adını veririz. Glikozun fazlasını nişasta olarak paketler. Hatta biz hayvan hücrelerinde glikozun fazlası glikojen olarak karaciğerde depo ediliyordu, hatırlarsanız. Bitkilerin depoladığı organik besinler besin zinciriyle tabii ki de diğer canlılara aktarılır. Biz bitkileri yiyoruz işte ya da bir koyun yiyor otu, besleniyor. O almış oluyor oradaki besini. Bir sonraki besin zinciri basamağındaki tüketici canlıya aktarılıyor. Bitkilerin hücre duvarı selülozdan oluşuyordu. Selüloz bitkiye dayanıklılık veren, su alması durumunda hala onun dik durmasını sağlayan, desteklik sağlayan yapılardan biridir. Bütün bitkiler fotosentez yapar mı? Hayır. Bazı bitkiler tam parazit bitki adı verdiğimiz, yani başkasından beslenen küsküt otu, canavar otu gibi bitkiler kloroplast denilen organeli bulunmadığı için fotosentez yapamıyordu. Çok hücreli canlılardır. Doğru, bitkiler çok hücrelidir. Hücre çeperleri selülozdan yapılmıştır. Glikojen değil nişasta üretirler. Depoladıkları besinler besin zinciriyle aktarılır. Zarlı organel çekirdekleri vardır. Fotosentez yaparak atmosfere oksijen verirler. Tam parazit olan türlerinde kloroplast evet yoktur. Beslenme şekli ototroftur, kemoototrof değildir.
Bitkilerin bir toprak üstünde olan kısmı var, bir de toprağın altında olan kısmı var. Toprak üstü kısmına sürgün, toprağın altında kalan kısmına ise bitkinin kök kısmı adını veriyoruz. Yani gördüğünüz gibi <laughs> çok pardon. Gördüğünüz gibi tomurcuk, işte meyvesi, çiçeği, gövdesi, yaprağı bunlar sürgün kısmını oluştururken toprağın altında bulunan kök kısmı ise direkt kök olarak adlandırılıyor. Peki ne işe yarıyor bunlar? Çocuklar, çiçek bitkinin üreme organıdır. Tamam? Çiçekte bulunan o işte renkli yapıları, taç yapraklar, böyle süslü pembe, kırmızı gözüken yerler taç yaprağıdır. O yaprakların birleştiği alttaki yeşil renkli yer tabak gibi çanak yaprak olarak adlandırılır. Dişi ve erkek organlar olabilir. Tabi her çiçekte dişi ve erkek organ olmak zorunda değil aynı çiçeğin üzerinde. Farklı farklı da olabilir, aynı yerde de olabilir. Yani çiçek bitkinin eşeyli üreme organı olarak bilseniz yeter. Tohum bitkinin yayılmasını sağlar. İçerisinde bulunan embriyoyu yani bebeği, çiçeğin tohumu bir sonraki neslini yaymaya yardım ediyor. Meyve tohumu güzelce korur. Onun yayılmasına yardım eder. Yapraklar bize besin üreten, glikoz üreten yerlerden biridir. Işığı alır, organik besin sentezler. Gövde topraktan aldığımız suyu, bitkinin topraktan aldığı suyu yapraklara ya da üst taraftaki organlara iletmeye yardım eder. Bitkinin dik durmasını sağlar. Kök, bitkinin toprağa bağlayan, topraktan su ve mineral almasını sağlayan kısmıydı. Kolay bir soru. Su ve minerallerin topraktan alınmasını sağlayan kimdir? Topraktan kimle alırız? Kökle. Ya A olacak cevap ya da B. Yumurta ve polen gibi üreme hücresi üretiyorsak çocuklar, biz yumurta ve polen çiçekte üretilir, üreme hücresidir. Madde iletimini sağlayan gövdedir. Besin ve oksijen üretimini sağlayan yine yaprak olarak adlandırılır. Şimdi bitkilerde hepsi aynı şekillerde değil. Meydana gelen canlı sonuçta canlı yaşama uyum sağlayacaksa mecburen bir ortama adapte olmak zorundadır. Bitkiler de ortama adapte olabilir. Nasıl adapte olacak? Ya yaprak sayısını değiştirecek, ya yaprak yüzeyini değiştirecek, ya kök sistemini değiştirecek gibi. Şimdi bazı bitkiler çok kurak ortamlarda yaşar. Şimdi bu bitkilerin kurak ortamda yaşıyorsa ne yapması lazım? Bir su kaybını engelleyecek sisteme ihtiyacı var. Kütiküle adı verilen bir tabaka vardır çocuklar bitkilerde. Bu su kaybını engelleyen gerçekten muma benzeyen bir tabakadır.
Eğer kurak ortamda yaşıyorsa su kaybetmesin diye yalıtım malzemesini yani kütikulasını kalın bir şekilde yapar. Eğer su kaybetmek derdi yoksa, böyle bir derdi yoksa bu yalıtım malzemesini çok az koyar. Yani ince yapar. Başka, yaprak şekilleri farklılık gösterebilir diyor. Nemli bir bölgedeysen su kaybetme derdin yoktur. Yaprakların geniş geniş olsun. Bolca besin üret, bolca oksijen al. Hiçbir sorun yok. Kurak yerde yaşıyorsun. Yapraklarını dar tutmak zorundasın. Çünkü bu senin dar olması su kaybını engeller, tamam? Çölde yaşayan hatta kaktüs gibi bitkilerde yapraklar körelmiş, diken sistemine geçmiş demiştik. Başka stoma, gözenek, açıklık adı verilen yapılar bulunur. Bunlar bitkilerde çocuklar gaz alışverişi ve terlemeyi sağlayan yapılardır. Kurak yerlerde zaten su kaybetmek istemiyorsun, az sayıda. Yaprağın alt yüzeyinde ve girintili bir şekilde bulunuyor. Nemli bir yerlerde tam tersi. Başka kök şekli de farklılık gösterir diyebiliriz. Eğer kurak bir yerde yaşıyorsa bitki kazık kök sistemi geliştirmek zorundadır. Ne demek kazık kök? Yani bu bir çiçek olsun. Ta dibe inebilmek için çok sert ve yani en dibe inebilmek için kazık kök dediğimiz yayılmayan tek bir şekilde böyle hafif etrafında tüyler vardır sadece. Böyle bir kök sistemi geliştirebilir. Eğer nemli bir bölgede yaşıyorsa zaten bu kişinin su kaybetme ya da su bulma gibi bir derdi yok. Saçak adını verdiğimiz böyle her tarafa yayılan pamuksu tüylere, köklere sahip olabilir. Buradaki adaptasyonlardan devam edelim. Nelerden bahsetmiş? Kurak bölgede yaşıyorsa emici tüy sayısı ne demiş? Nemli yerdekilere göre daha fazladır. Tüy sayısını arttırırlar ki her taraftan su alabilsinler. Yaprakta bulunan tüyler terleme ile kaybedilen su miktarını azaltır. Tabii ki de bu da doğru. Burada bazı bitki örneklerini vermiş. İşte palmiye, lale, buğday gibi. Hepsinin gördüğünüz gibi görsel olarak, yaprak şekilleri olarak birbirinden farklı olduğunu görebilirsiniz. Çünkü yaşadıkları yerler birbirinden farklı. Şimdi ekonomik öneminden de bahsedelim. Bitkilerin biyolojik ve ekonomik önemi bir kere bizim için besin kaynağıdır. Solunum için önemlidir, bize oksijen kaynağıdır. Yani oksijen yoksa en önemli karasal ekosistemde en fazla sayıya sahip canlılar bitkilerdir. Şimdi bitki yoksa, onu yiyecek canlı yoksa tüketicilerin yaşamında sıkıntılar meydana gelir çocuklar. Oksijen yok, yiyecek yok, depo edilecek bir şey yok. Yaşam olmaz yani. Bunlardan sadece yiyecek olarak faydalanmıyoruz. İşte pamuk, keten gibi şeylerden tekstil ürünlerinde faydalanıyoruz. Erozyon, toprak kaymasının ya da toprağın daha verimli hale getirilmesinde yine bitkilerden faydalanıyoruz. İlaç yapımında yine bitkilerden faydalanıyoruz. Bunun gibi birçok kimyasal olayda, hastalıklarda, tedavilerde, gübre gibi yapılarda çocuklar biz bitkileri kullanırız. Bu haftalık bu kadar yeter. Önümüzdeki hafta buradan devam edeceğiz.